Halkların Demokratik Partisi grup önerisi gerekçesini açıklamak üzere söz talep eden Diyarbakır Milletvekili Sayın GaroPaylan. Buyurun Sayın Paylan.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, yıllardır bir yolsuzluk çarkından bahsediyoruz. Yıllardır A K P'ye Harun gibi girenlerin Karun gibi çıktıklarından bahsediyoruz. Yıllardır A K P'nin yüzde biri zenginleştiğinden bahsediyoruz. Biz inanın bunları yüzlerce saat anlattık. Dinlemediniz. Ama geçen hafta skandal görüntüler çıktı ve KürşatAyvatoğlu bizim yüzlerce saatte anlatamayacağımız yozlaşma ve yolsuzluk çarkını bir görüntüde anlattı. Elbette KürşatAyvatoğlu için üzülüyoruz. Çünkü o genç sizin yolsuzluk çarkınıza girdi, uyuşturucuya bulaştı, yolsuzluğa bulaştı, kokaine bulaştı. Ve yüzlerce, binlerce genç bu durumda. Ancak o gencimizin iyileştirilmesi lazım, tedavi edilmesi lazım. Bu önemli. Ama arkadaşlar, sizler bu meseleyi yolsuzluğa değil, uyuşturucuya indirgiyorsunuz. Pudra şekerine indirgiyorsunuz. Değerli arkadaşlar, geçen gün Süleyman Soylu bahsediyor. Ne diyor biliyor musunuz? Burada dört mesele var diyor. Dört mesele. Birincisi uyuşturucu kullanmak diyor. İkincisi özendirme diyor. Üçüncüsü şantaj diyor. Yani görüntülerin çıkarılmasıyla şantaj diyor. Bu büyük meseleymiş. Dördüncüsü de uyuşturucunun temini diyor. Burada bitiriyor. Burada dört mesele varmış. Hepsi uyuşturucu ile ilgili. Ya değerli arkadaşlar, o görüntüleri gördüğümde ben utandım. Sizler utanmadınız mı? Yani dört yıl önce külüstür bir arabaya binemeyen bir genç milyonlarca liralık jip sahibi oluyor. Milyonlarca liralık şatafat içinde bir yaşam yaşıyor ve bunu bir A K P'li bir büro elemanı yapıyor. Ya siz büro elemanına kaç para maaş veriyorsunuz? Herhalde dört bin lira, beş bin liradır. Daha fazla olamaz herhalde, öyle değil mi? dört bin lira, beş bin lira maaş alan bir kişi milyonlarca liralık jipe nasıl biniyor? Milyonlarca liranın harcanacağı şatafatlı bir hayatı nasıl yaşıyor? Değerli arkadaşlar, Süleyman Soylu devam ediyor. Eğer haksız bir kazanç varsa mahkeme orada diyor.
Ya Allah'ınızı severseniz A K P içinde yolsuzluğa el atabilecek yürek yemiş bir savcı bıraktınız mı memlekette ya? Bıraktınız mı? Cavit Özkan diyor ki efendim gidin yargıya diyor. Yargı neyle ilgileniyor? Uyuşturucuyla ilgilenebiliyor. O kadarına gücü yetiyor. Uyuşturucu içti mi içmedi mi? Pudra şekerini çekti mi çekmedi mi? Ya peki ya yolsuzluk Cavit Özkan? Buna bakabildi mi? Dosyaya baktınız mı? Yolsuzlukla ilgili, hırsızlıkla ilgili, arsızlıkla ilgili dosyada tek bir şey var mı? Yok. Niye? Savcı yürek yememiş çünkü. Çünkü bu A K P'nin işi yolsuzluk buzdağının görünen tarafı ortaya çıkmış. Peki büro çalışanı bu yolsuzluğu yaptı da ihaleye fesat karıştırdı da Allah'ını severseniz bu işleri büro çalışanları mı yapıyor arkadaşlar? Büro çalışanı ne yapar? Çantacılık yapar. Rüşvet parasını alır, oraya götürür. Arada da demek ki birkaç milyonluk jipler alacak, para düşmüş büro çalışanına. Arkadaşlar siz yolsuzluk çarkının devamını düşünün. Buzdağının görünen tarafını gördük. Ya buzdağının geri kalanı? Bununla ilgilenmeyecek miyiz? Bakın Süleyman Soylu devam ediyor. Mesele siyasallaştırılmaya çalışılıyor diyor. Vay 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 vay. Siyasallaştırılmaya çalışılıyor diyor. Ya Allah'ını seversiniz, memlekette bundan daha siyasi bir mesele var mı arkadaşlar? Bu meclisin bundan daha siyasi bir konusu olabilir mi? Tüyü bitmemiş yetimin hakkı. Biz yıllardır diyoruz ki bir avuç yandaşa gidiyor. Bakın büro çalışanları da nemalanıyormuş. Bir avuç yandaşa gidiyor. Bu yüzden bu ülkede öğretmenler atanamıyor. Bu yüzden bu ülkede emeklilikte yaşa takılanlar var. Bu yüzden bu ülkede on milyon işsiz var. Bu yüzden bu ülkede on milyonlarca aç, açıkta ya olan insan var. Süleyman Soylu diyor ki bu mesele siyasallaştırılmaya çalışılıyor diyor. Bakın bundan yıllar önce ayakkabı kutularının üzerine örttünüz arkadaşlar. O yüzden yolsuzluk çarkı kırılamadı. Daha sonraki yolsuzlukların da üstünü örttünüz. Yolsuzluk çarkı devam etti. Sayıştay raporuna yansıyan bütün yolsuzlukların üzerine örttünüz. Yolsuzluk çarkı devam etti. Kayyumlarınızın yaptığı hırsızlıkların üstünü örttünüz. Yolsuzluk çarkı devam etti. Şimdi de KürşatAyvatoğlu,
Tamamlayalım lütfen.
KürşatAyvatoğlu ile ortaya çıkan yolsuzluk çarkının üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Üstünü pudra şekeriyle örtmeye çalışıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Hata yaparsınız. Yolsuzluk çarkına bakın. Eğer ki üstünü örten her kimse yolsuzluk çarkının ortağıdır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. O yolsuzluk çarkının ortağı olacaktır. Az sonra bu önergeye eller kalkıp eller inecek.
Bakalım kimler yolsuzluk çarkının üstünü örtmeye çalışıyor, kimler yolsuzluk çarkının ortaya çıkmasını çalışıyor. AK Parti yolsuzluklarla, yoksulluklarla, yasaklarla mücadele edeceğim diye kurulmuştu. yirmi yıl sonra bakın ne hale geldiniz. Bir büro çalışanınızın milyonlarca lira yolsuzluk yapıp kokain içtiği ve maalesef pek çok yolsuzluğa bulaştığı bir hayata ulaştınız. O açıdan size önerim, öncelikle bu önergeye sizler destek verin. Hep beraber yolsuzluk çarkını kıralım. Saygılar sunarım.